AK Parti İl Başkan Yardımcıları Sayın Mustafa Evliya.
Evet.
Sonsuza kadar evet.
Şahit oldum, iki cihan saadeti diliyorum.
Şahit oldum, mutluluklar diliyorum. Ailelerimize tebrik ediyorum.
Medeni Kanun bana vermiş olduğu yetkiye istinaden sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun inşallah diyorum.
iki bin yirmi beş yılı bildiğiniz gibi aile yılı. Yaklaşık bin kişiyi misafir edebileceğimiz Kır Düğün Salonu. on iki Şubat Belediye'mizin Hanifi Toptaş Başkanlığı'nda ekibinin çok güzel bir çalışmasına burada şahitlik ettik. Bunun da bir anlamda resmi açılışını yapmış olduk. Ben gerçekten çabaları ve emekleri için değerli başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Bugün tabii çifte mutluluğu yaşıyoruz. Hem genç çiftlerimizin nikahlarına şahitlik ettik. Aynı zamanda da tabii bu ilçemize bu güzel tesisi kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ailelerimize yönelik birçok projeler geliştirmeye, onların özellikle bütçelerine dokunmaya çalışıyoruz. Burada güzel bir kır düğün salonu kazandırdık. Bundan sonra da yine ailelerimizin özellikle hayatlarını kolaylaştıracak, bütçelerine dokunacak projeleri hazırlamaya devam edeceğiz.